Başkanım merhaba, hoş geldiniz.
Hazır mıyız? Bir, iki, üç, dört, son, iki, üç, dört.
Evet, en büyük alkış çocuklarımıza.
Rotary Kulüplerin değerli başkanı, Mersin'deki ve Gaziantep'ten buraya kadar gelen Rotary Kulübü temsilcileri, başkanları ve üyeleri, meclis üyeleri arkadaşlar. Bizim belediye olarak geçen beş yıllık dönemde kadınlara çok önem vermiştik. Yine devam ediyoruz o çalışmalarımıza. İkinci dönem çocuklar bizim beş yıllık çalışmamızın öznesi oluşturacak demiştik. Eylül ayında iki anaokulunu birden açacağız. Hizmete girecek. Yine hayırseverler tarafından yapılan. Az önce bir hanımefendi yine geldi. O da bir anaokulu yapacağını söyledi. Ve bunları giderek arttırıyoruz. Çünkü özellikle üç altı yaş arasındaki çocukların eğitimine önem veriyoruz. Hatta anaokulumuzda babaların da eğitimini gerçekleştiriyoruz. Sadece çocukların eğitimini değil, orada babalar için de zaman zaman eğitim çalışmaları e, yürütüyoruz. E, son derece önemli bir konu tabii ki bu. Mutlu Yaşam Köyü diyoruz buraya. Diğer adı Uluslararası Gençlik Merkezi. Fonksiyoner olarak öyle kullanacağız. Geçtiğimiz yıl değişik ülkelerden öğrenciler gelmişti. Lise, üniversite öğrencileri çalışma yaptılar. Burada kalmışlardı. Onları burada ağırladık. Hatta gelen e, bir üniversite öğrencisi kızla bizim bir belediye personelimizle nişanlandı. Yakında evleniyorlar. Kendisi İngilizce öğretmeni. Şu anda burada İspanyol. Böyle de bir olaya da vesile olmuş oldu. Ulusları birbirine de yakınlaştırmış oldu. E, mantık olarak şöyle düşündük. Çocuklardan yetişkinlere kadar herkese burası hizmet etsin diyoruz. Üretim olsun, sebze üretimi olsun, spor faaliyetleri olsun, okumak olsun, müzik olsun, her şey olsun diyoruz. Zaman içinde bunu göreceksiniz, yapacağız. İsteyen vatandaşlar çok makul bir ücretle geceleri bu bungalov evlerde kalabilecekler. Bunların sayısını arttıracağız. Şimdilik beş tane yaptık. Karşıdaki binada yaklaşık yirmi kız, yirmi erkek öğrenci kalabilecek şekilde şu anda da kalabilirler. İçerisinde tuvaletiyle, banyosuyla geçen dönem şu anda da kalmak isterseniz oralarda kalabilirsiniz. Bir takım atımız var, iki tane, bazı hayvanlar var ve bunları çoğaltacağız. Özellikle inek ve koyun sütünden yararlanacağız. Çocuklar süt nasıl elde edilir onu görmüş olacaklar hiç olmazsa. Sebze nasıl üretilir, yetiştirilir onu görecekler. Kahvaltıyı burada sağlamış olacağız. Buradaki organik ürünlerle, Organik taze sütle buraya gelen konuklar kahvaltı imkanını burada sağlayacağız. Hedefimiz o. Yemek de aynı şekilde sağımızdaki binadan karşılanacak. Bungalovlarda mutfak yok çünkü. Ortak alanda yemek gereksinimlerini de isteyenler karşılayabilecek. Geçmişteki bir anlamda köy enstitüleri mantığından da hareket ederek böyle bir proje düşündük. Türkiye'de benzeri yok. Ee, sizler de her zaman zaten Rotary kulüpler, her yerde söylüyorum bunu. Ee, çeşitli vesilelerle biz belediye olarak gerçekten Mersin'deki Rotary kulüpleriyle oldukça yakın ilişki içerisindeyiz. Çok güzel işler yapıyoruz. Rotaryen olmak şart değil, Rotaryen dostu olmak için diye ben düşünüyorum. Ee, Alevi dostu olmak için işte Alevi olmaya gerek yok. Kürt dostu olmak için Kürt olmaya gerek yok. Ben onu düşünüyorum. Belki fiilen yazılı olarak bir Rotaryen üyesi değilim ama herhalde birçok Rotaryen arkadaştan daha aktif olarak da Rotaryenlerin çalışmalarına katılıyorum. Kendilerine ben destekleri için her zaman bize destek oldular. Teşekkür ediyorum. Bugün de gerçekten çocuklarımız önemli. Baba ve çocukların birlikte baş başa burada bir gece geçirmeleri. Ee, birçok benim gibi belki yetişkin çocuğu olanlar vardır. Ee, şunu diyoruz, hep yetişkinler böyle düşün. Keşke zamanında çocuklarımız küçükken çok daha fazla birlikte beraber onlarla zaman geçirseydik diyoruz. Hakikaten bu keşkeyi dememek için bu zamanı iyi değerlendirmek gerek. Bu yaşta bu çocuklarımızla çok iyi zamanlar, saatler geçirmemiz gerekiyor. Çünkü ileride bu fırsatı bulamıyoruz. Bu zamanı bulamıyoruz. Onun için Rotaryenlerin düşündüğü bu proje gerçekten önemli. Ee, ülkemizde kız olsun erkek olsun çocuklarımızın, gençlerin bir takım kafa karışıklıklarının olduğunu, bazı olumsuzlukların olduğunu hepimiz biliyoruz. Kuşkularımız olduğu, çocukların geleceğinden endişe ettiğimizi hepimiz biliyoruz. Ee, bunu kısmen hiç olmazsa uzun olumsuzlukları ortadan kaldırmak için e, babalar ve çocukların ben de birlikte daha çok zaman geçirme, anneler için de tabii aynı şekilde bu geçerli ama anneler biraz daha fazla zaman geçiriyor. Ee, onun için babaların özellikle e, hiçbir zaman büyümeyecek tabii bu çocuklar, biliyorum. Benim yetişkin çocuklarım hala çocuk gibi kucağımda otururlar. E, demek ki geçmişteki eksikliği şimdi kapatıyorlar. Öyle oluyor, kapatıyoruz. Onun için öyle olmasın. Şimdi bu eksikliğimizi gidermiş oluyoruz. Rotaryenler de buna ön ayak oldular. Başta bu birlikteliği sağlayan Rotary kulüplerinin gerek Mersin içerisinde gerek Mersin dışındaki işte Antep örneğinde olduğu gibi Bu eşgüdüm içerisinde bir sinerji yaratan Sayın Serhan Antalyalı'ya ben gerçekten teşekkür ediyorum. Dönemine damga vurabilecek şey oldu bu Türkiye'de. Onun döneminde bu ortaklaşa kolektif bir güç birliği yaratıldı. Bu da ayrı bir özellik arz ediyor. Artık ülkemizin ve dünyanın buna çok ihtiyacı var. Birlikte olmaya çünkü. Onun için de bir kez daha kendilerine ben teşekkür ediyorum. Buraya destek verdiğiniz için ayrıca emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Sizlere saygılar sunuyorum.
Oraya geçin, orada zaten verilecek sırayla.
Evet. Annen okur. Okumayı bilmeyenlere anneleri, babaları okuyacak. Pardon. Babalarınız okuyacak bunu size. Okumasını bilenler kendileri okuyacak.
Güzel, ben okurum bunu.
Okumasını bilmeyenlere de babanız okuyacak. Ne yazdığını.
Ben bunu okurum kolay. Al ben
Evet, vermediğimiz kim var?
Az bile al. Ben Turay'da bir tane alacağım ev kardeşim.
Al bakalım.
Ömer, Ömer, Ömer sen de alabilirsin bir tane.
Koş, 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 koş. Yana koşsana kız. Koş. Evet, şu anda ördekler önde. Zeynep önde. Hop, ne, ne yapıyorsun? Dur. Hayır, hayır, hayır. Hayır, olmaz. Hayır, olmaz. Olmaz. Hayır hocam. Hayır hocam. Bir, üç, başla. Evet, Mustafa Asyalı. Mustafa kendini fazla zorlama. Kendini fazla zorlama. Evet, Mustafa Asya. Kendini zorlama Mustafa. Kendini fazla zorlama Mustafa. Mustafa yandan geç. Mustafa yandan geç. Yandan geç. Yandan geç Mustafa. Yandan geç. Evet, Asya önde gidiyor. Mustafa yetişemiyor. Alttan gir, alttan.
Duymadım, duymadım. Bir daha söyle bana.
Deniz koş, Deniz koş. Gelme, gelme, gelme. Hadi Ece. Hadi yardım et ona, yardım et ona. Hadi Ece, hadi Ece, çok iyisin Ece. Deniz koş, Deniz koş, Deniz koş, Deniz koş. Bravo Ece. Çok iyisin Ece. Yardım et, yardım et. Rukiye yardım et. Rukiye yardım et. Aferin Ece, aferin Ece. Ece gir içine. Haydi Deniz gir içine. Deniz oradan, aferin sana Ece. Aferin Ece. Deniz, Rukiye, oradan göster buradan.